24 Kasım Öğretmenler Günü kutlama etkinlikleri kapsamında Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Fazilet Durmuş'un öncülüğünde bu yıl 4 branşta spor organizasyonları düzenledik. Amacımız öğretmenlerimizin kaynaşması, işbirliğinin artması ve spor aracılığıyla öğrencilerine rol model olmalarıydı.
Çocukluktan beri öğretmen olmak isterdim. Meslekteki amacım daima kendi mesleğimle ilgili topluma faydalı, yararlı çalışmalar yapmak.
Meslekte 44. yılımda Çalıştay'daydım. İyi ki gelmişim dedim. Bu benim için mesleğimin bittiği noktada çok memnun kaldığım bir çalıştay oldu.
Muallimlik bir tanımla sınırlandırılamayacak bir meslek grubudur. Aslında kendimizin de tanımlayamadığı ancak içimizde hissettiğimiz bir adanmışlık hali. Yüreğimizde çırpınan kutsal bir amaç. Zihnimizden asla çıkartamadığımız minicik yüreklere çizdiğimiz bir yolculuk, bir yaşam biçimi, bir his, bir duygu, bir sevda, manevi bir haz veren istikbal ateşidir öğretmenlik.
Bugün bu akşam Emekli demek istemiyorum. Emektar öğretmenlerimizle, siz saygıdeğer öğretmenlerimizle bir aradayız. Çocuklarımızı, çocukları yetiştirdiniz, nesilleri yetiştirdiniz. Hayata kazandırdınız. Onların zihinlerinin aydınlanmasında, gönüllerinde güzel hasletlerin yer almasında büyük bir rol üstlendiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. 24 Kasım Öğretmenler Gününüz kutlu olsun diyorum. Sağ olun, var olun.
Mersin İl Millî Eğitim Müdürlüğü.